Merhaba arkadaşlar. Öncelikle iyi haftalar, sağlıklı tüm ailenizle koronasız, salgınsız, e, sağlıklı ve mutlu haftalar, bol kazançlı haftalar diliyorum. Bir finansal tabloların analizinin eğitim videosunda yine birlikteyiz. Ama bu sefer bu videomda sizlerle e, borsanın e, bilinmeyen e, temel e, bilgilerini paylaşmak istiyorum. E, en az e, belki e, finansalları okumaktan daha önemli olduğunu düşünüyorum. E, bunları sizden paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, iki gün önce bir arkadaşımız telefon numaramı istemiş, tel istemiş, açıklıkla yazdım. Fakat o günden bugüne telefonu isteyen arkadaşımızın dışında birçok arkadaş aradılar, aradı. Benden istedikleri şu arkadaşlar. Şimdi eğer bu amaçla, bu düşünceyle verdiğim telefonla beni arayacak varsa vazgeçsin. Yani onların kulaklarının duymak istediği, hoşlarına gidecek şeyleri benden duyamazlar arkadaşlar. Belli ki o arkadaşlar videoları hiç izlememişler ya da öylesine izlemişler. İzlerlerken kafalarının arkasında başka şeyler düşünüyorlarmış. Çünkü benden talep ettiklerinden ben bunu anlıyorum. Arkadaşlar ben burada hiç kimseye hisse senedi tavsiyesinde bulunmak için bulunmuyorum. Benim buradaki amacım gerçek yatırımcıyı bilgilendirmek, bilgi sahibi yapmak, bilinçli yatırım yapmasını sağlayabilmek, gerek işletme yöneticilerinin, gerek işletme sahiplerinin, şirketlerinin bilançolarının finansal tablolarını okuyabilmelerini sağlayabilmek, öğrenci kardeşlerimize eğitim süreleri boyunca yardımcı olabilmek ve siz yatırımcı arkadaşlara da bilinçli şekilde yatırım yapmanıza vesile olabilmek. Kesinlikle benden verdiğim telefondan beni işte hangi hocam hangi hisseyi alayım sorusunu sormayın. Öncelikle, öncelikle şu hocam ifadesinden de son derece rahatsız oluyorum. Biz burada abi kardeş, dost arkadaşız. Ben ne burası bir e, Siz benim öğrencimsiniz ne de ben sizin öğretmeninizim. Şu hocam e, ifadesinden son derece e, rahatsız oluyorum. Bana hocam diye lütfen hitap etmeyin. Hatta mümkünse e, burada bu piyasada hiç kimseye hocam demeyin. E, yani ne hocası? E, neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle borsanın bilanço okumaktan, finansal verileri okumaktan, finansal tabloları okumaktan çok daha önemli temel kuralları var arkadaşlar. Nedir bunlar diye soracak olursanız ben bu piyasanın içerisinde bin dokuz yüz doksan senesinden beri varım. Ve bu görmüş olduğunuz programı bin dokuz yüz doksan yılında öğrenciliğim döneminde e, temelini attım. O zamandan beri e, hazırlıyorum, geliştiriyorum, güncelliyorum. Çünkü vergi mevzuatında değişiklikler oluyor, S P K kanununda değişiklikler oluyor, bilanço düzenlemelerinde bir sürü değişiklikler oluyor. Ee, ve e, bu değişikliklere göre bu program sürekli güncelleniliyor. Ee, gerek iş hayatımda gerek öğrencilik hayatımda burada aranızda e, abone olan e, arkadaşlar var. E, bin dokuz yüz doksan yılında programın ilk temelini attığımda onlar gayet iyi bilirler. Hatta e, bu programın hazırlanmasında emeği geçen e, arkadaşlıklarım da var burada. Onlara buradan da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, yüz milyarınızla borsaya girdiğinizde para kazanmak için bu yüz milyarınızı beş milyara düşürürsünüz. beş milyarlarınızla girdiğiniz, para kazanmak için girdiğiniz paranızı yüz milyara çıkartırsınız. Peki bu iş nasıl oluyor? Şimdi bu ne demek? Bakın değerli arkadaşlar. Burada her hisse senedinin bir sahibi var. Bu hisse senetleri sahipsiz değil. Her tahtanın bir sahibi var arkadaşlar. Bizim borsamız öyle Amerika'daki Nasdaq gibi bilmem ne gibi derinliği olan bir borsa değil. Burada piyasa yapıcıları var. Ha bunları ben kötülemiyorum. Bunların olması da gerekiyor. Borsamız için bunlar aslında faydalı. Ama borsada açgözlülüğe yer yok arkadaşlar. Borsada açgözlü olmayacaksınız. Kısa sürede ben para kazanacağım hevesiyle e, burada bulunmayın arkadaşlar. E, burada bir kere piyasa yapıcılarıyla eşit şartlarda değilsiniz. Onlar günde trilyonluk işlem yapıyorlar.
Ee, sizin bir senede verdiğiniz komisyonunu onlar e, belki bir günde ve ödüyorlar. Onların bir kere komisyonları çok düşük arkadaşlar. Onlar bir kademe alttan alıp bir kademe üstten sattıklarında dünyanın parasını kazanıyorlar. Dolayısıyla onlarla bilek güreşine girişmeyin. Siz farkında olmadan girişiyorsunuz. Şimdi ne demek yüz milyar beş milyara iner, beş milyar yüz milyara çıkar? Dediğim gibi her hissenin bir sahibi var arkadaşlar. Sizin yüz milyar paranız var. Atıyorum rakamları. Gittiniz. Kısa zamanda çok para kazanacaksınız ya. Tüyoyu da aldınız. Size işte şu hisse senedi şuralara gidecek dediler. Eyvallah. Bir iki yemlendiler. Ufak parayla girdiniz. E, para kazanılıyor. Bu sefer işi büyüttünüz. Oltaya takıldınız. elli milyarda gittiniz, kredi çektiniz. yüz elli milyarla bir hisse senedine girdiniz. yüz elli milyarı bir anında bastırdınız, aldınız hisse senetleri. Arkadaşlar, artık bu işler yapay zekalarla takip ediliyor, hazırlanılıyor. Sizin hangi aracı kurumdan kaç lot çektiğinizi anında ekranlarına düşüyor o piyasa yapıcılarının. Şimdi para sayar gibi hisse senedini sayıyorlar. Otomatik onlar böyle elinde de saymıyor. Yapay zeka bilgisayarda hemen önüne düşüyor. Adam piyasa zaten hisse senedinin, yani paranın sahibi. Cebindeki adam parayı bilmez mi? Hangi aracı kurumlara kaç lot gittiğini biliyor. Elinde kalanına bakıyor. Yani şimdi sen yüz elli milyar liralık paranı koydun oraya. Sana yüz elli milyarına bir ayda elli milyar para verecek. Abi var mı böyle bir şey ya? Ya niye versin abi? Niye versin? Yani cebindeki parayı sana niye versin? Ha sen yüz elli milyarın vardır. Gidersin bir hisse senedinden üç milyar liralık hisse senedi alırsın. O senin aldığın üç milyar liralık hisse senedi o hisse sahibinin, yani tahtanın sahibinin e, rahatsız etmez. Takılsın peşimden der, gelsin der. Yani üç milyarla şurada e, bir milyar kazansa bir ayda zaten satıp gidecek der. Hiç rahatsız olmaz. Ama sen e, yüz elli milyar liralık bir kalemde malı çekersen kafana malı yersin. O işte o yüz milyarın beş milyara kadar gelir. Beklersin orada. İki sene, üç sene seni orada bekletir. O tahtadan çıkar, başka tahtaya girer. İşlemler orada devam eder. Sen ne zaman lanet olsun dedin, hisse senetlerini verdin, zararın neresinden dönersem kârdır dedin. Bir bakmışsın sen sattıktan sonra hisseler tavan tavan gidiyor. Niye? E, hisse kimsede kalmadı, bezdirdi. Yukarıdan verdi, aşağıdan ucuzdan bezdirinceye kadar bekledi, aldı. Ama siz açgözlü olmazsanız, bakın bu ifadelerimden lütfen rahatsız olmayın. Ben gerçekleri söylüyorum. Evet, borsada para kaybeden küçük yatırımcı açgözlülüğünün yüzünden, kısa zamanda para kazanmak hevesinden, hırsından para zarar ediyor arkadaşlar. Rahatsız etmeyin tahtaların sahiplerini. Takılın peşinden, onların rahatsız etmeyeceği rakamlarla, adetlerle hareket edin. Ee, arkadaşlar, e, tekrar söylüyorum. Ben hisse senedi tavsiyesinde bulunmuyorum. Ben e, eğitim amaçlı e, bilgilendirmek ve e, insanları öğretmek amacıyla burada paylaşımlarda bulunuyorum. E, videoları dikkatli izlediğinizde, bakın tekrar söylüyorum arkadaşlar, videoları dikkatli izlediğinizde hangi tür hisselere yatırım yapılacağını, hangi tür hisselere bilançolarına göre yatırım yapılmayacağını bilinçli olarak siz zaten kendiniz karar vereceksiniz. Ve e, hisse tavsiye edenlere şüpheyle bakın arkadaşlar. Yani kimse cebindeki parayı size vermez. Şimdi piyasada hisse isimleri dolaşıyor. İşte televizyonlarda, sokakta, aracı kurumlarında, piyasa yapıcılarında işte şu hisse şöyle şunu aldı, bunu aldı, şu işi yaptı, şuna yatırım yaptı, şuraya gidecek, buraya gidecek. İyi tamam abi. Hepimiz alalım. Peki kime satacağız? Hepimiz alırsak kime satacağız bu hisseleri? Uzaydan birileri mi gelecek? üç liraya aldığımız kağıdı bizden dört liraya satacak uzaylıları mı bulacağız? Arkadaşlar burada birileri kazanıyorsa bilin ki birileri muhakkak kaybediyor. Şayet birileri zarar ediyorsa birileri kâr ediyor. Aynı anda ikimizin birden kâr etmesi mümkün değil arkadaşlar.
Yani e, hisse tavsiyesi demek cebindeki parayı hiç tanımadığı bir insana e, veriyor demektir. Yani niye hiç tanımadığı bir insana siz verir misiniz hiç tanımadığınız bir insana cebinizdeki parayı? Yani olaya mantıklı tarafından bakın. Burada önemli olan, bakın, hisse senedi yatırım yapmak için hisse senedi e, tercihi bir, finansal verileri güçlü olacak. Geçmişten geleceğe yukarıya ivme olacak. Yukarıya ivmesi olacak. Tek bir dönem e, finansal verisiyle hisse senedini değerlendirmeyin, şirketi değerlendirmeyin. Dönemsel e, zikzaklar olabilir aşağıya yukarıya. Ama geneldeki ivmesine bakın. Geneldeki ivme yukarıysa ve finansal yapısı güçlüyse, ki ben burada tek tek kalemleri anlatıyorum. Ee, o doğrultuda zaten kendinizi geliştireceksiniz. Yani tercihlerinize yön vereceksiniz. Sağlıklı yön vereceksiniz. Ee, bunun dışında sırf zararla, sırf karla da hisse senedi alınmaz. Yani e, ben bunları o kalemlerde size tek tek açıklıyorum. E, dönemsel olarak zarar etmiş olabilir ama e, nakit çıkışı gerektirmeyen giderler vardır. E, onlar e, bilançoya yansır, e, zarar etmiş gibi gözükür ama e, nakit akım tablosunda, kasasında para olduğunu görürsünüz. Yani bunlar o bunlar tabii e, bilgi dahilinde e, bilinçli olarak e, hazırlanmış programda e, bunlar ortaya çıkar. Ama bunu bilançolarda, gelir tablosunda, dipnotlarda göremezsiniz. Bunlar kendi sizin bilginiz dahilinde hesaplamanız gereken e, durumlardır. E, dolayısıyla arkadaşlar, e, salt kar etti diye bir hisseye de yatırım yapılmaz. Her şeyin bir fiyatı vardır arkadaşlar borsada. Her şeyin bir fiyatı vardır. Tamam, bilançosu süper geldi. Peki ederi ne bunun? Bu hissenin ederi ne? Bu bilançoya göre bu hissenin bir fiyatının olması lazım. Öyle değil mi? Şimdi bu bilançosu çok iyi geldi. Tamam, ben bunu, bu hisseyi bugün alayım. Peki ben bu hisseyi ucuza mı alıyorum, pahalıya mı alıyorum? Bu bilanço daha önceden satın alınmış mı? Ederine gelmiş mi? Ederinin üzerine çıkmış mı? Yoksa bu bilanço çok güzel gelmiş ama hisse senedi Olması gereken fiyatlanmayı yapmamış henüz. yüzde elli aşağıda veya yüzde kırk aşağıda veya yüzde seksen aşağıda veya yüzde beş aşağıda. Bunları e, bilmek gerekiyor arkadaşlar. Peki bunları nasıl bileceğiz? Arkadaşlar videoları dikkatli izleyin. Videoları çok dikkatli izleyin. Not alın. Bakın orada kalem kalem hangi rakamın hangi neyi ifade ettiğini, hangi kalemin hangi kalemle değerlendirilmesi gerektiğini bunları tek tek anlatıyorum. Bakın orada öz sermaye verimliliğinden bahsediyorum. Ama bunları şarkı dinler gibi dinlerseniz, onları orada dinlerken kafanızın arkasında işte ya ben hangi hisseyi alırsam zararımı realize ederim ya da paramı üçe katlarım, beşe katlarım düşüncesiyle dinlerseniz arkadaşlar kusura bakmayın yani o videoların size hiçbir faydası olmaz. İşte böyle bazı arkadaşlar gibi hocam e, ben hangi tavsiye edersiniz şu kadar zarar ettim diye soru sorarsınız. Benden öyle bir şey beklemeyin arkadaşlar. Eğer size zaten hisse tavsiyesinde bulunuyorsam ben, benden şüphelenin. Benden rahatsızlık duyun arkadaşlar. Niye ben size hisse tavsiyesinde bulunayım? Niye cebimdeki parayı ben size vereyim? Ya bakın ben size orada bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Peki arkadaşlar, bu duygu ve düşüncelerle herkese sağlıklı, hayırlı, kazançlı haftalar diliyorum.